Kılardı. Camilere gösterilen rağbete bakın. 16 bin Müslüman yatsı namazını Sarıyer'de kılıp da hiç uyumadan sabaha kadar yürüyerek camiye gelen cemaate bakın. Bir de ezana 5 dakika kala cuma namazına şu camiye gelen cemaate, buna cemaat denmez. Mümkün değil. Cemaat demek mümkün değil. O öyle bir ecdadın torunlarının haline bakın Allah aşkına. İşte Bosna'da camiler aynen böyleydi, ıssız. 90 yaşında bir Bosnalı ihtiyarla görüştüm 500 evlerde. Dedim ki başınıza gelen nedir yahu, siz Müslüman değil miydiniz? Müslümandık ama hocam diyor, vallahi kasabalarda diyor, köylerde cuma namazı için 3 tane erkek bulamazdık ki cuma namazını kılalım, camiler kapalı kalmıştı diyor. Ne oldu? Sırplar geldi, şu anda tespit edebildiğimiz kadarıyla Bosna'da 1600 cami yerle bir olmuştur. Camileri yıktılar. Sorumlusu oranın Müslümanlarıdır. Issız koydular, cansız koydular, dolup boşalmadılar, camileri işletmediler. Camilere sadece ölüleri geldi, hayatta gelmediler. Ama bakın ne hale geldi. Bugün bakıyorum şimdi Patrik'in peşinden koşanlar var. Memleketin en zengininin oğlu, en zengininin, memleketin kaymağını yiyenlerin çocukları, görüyorsunuz kimin peşinden koşuyor? Patrik'in. Hayatta Patrik'in peşinden koşanlar öldüğü zaman nereye gelecekler siz söyleyin? Camiye gelecekler. Semtine yaklaşmadığı camiden ölüsü kalkacak. Hayattayken patrikhanenin, hayattayken patrikin elini öpenler öldüğü zaman hocanın önüne gelecek, cehennemin dibine gelsinler. Müslüman din alimlerinin semtinden geçmeyenler, sarıklı İslam ulemasının semtinden geçmeyenler, kara kara cübbeli, sakalı kucağında patriklerin ellerini öpen bedbahtlar, hayasızlar, imansızlar. Görelim bakalım akıbetiniz ne olacak? Görelim bakalım sonunuz ne olacak? Memleketin servetini, şöhretini taşıyanlar, patrikin etrafında şöhret arıyorlar. Patrikhanenin etrafında izzet ve şeref arıyorlar. Şeref Allah'ın katındadır. Şeref İslam'dadır. İslam'ın dışında vallahi şeref yoktur.
Fezkürûni ezkürküm ayeti kerimesi çok geniş, çok ihatalı, çok tefsir isteyen, çok muazzam manaları olan bir kelimedir. İşte cuma saati doldu, ezan yaklaştı, yine bitiremedik. Fezkürûni ezkürküm. Benim kitabımı öne alın, kitabımı hayatınıza hakim kılın ki ezkürküm, ben de sizi hayata hakim kılayım. Hayatı size veren benim, hakimiyeti de size vereyim. Bugün alemi İslam niye yeryüzüne hakimiyetini sağlayamıyor? Bakın işte, Türkiye'deki hakimiyet mesela, hakimiyet milletindir. Ya nerede milletin be kardeşim? Milletin haline bak. 12 milyon işsiz, et bulamıyor, süt bulamıyor, perişan. Vallahi söylemekte bir kusur görmüyorum. Malumatınız olsun diye söylüyorum. 3 tane sevdiğim, saydığım pırıl pırıl, namuslu, dürüst 3 tane devlet memuru beni ayrı ayrı arayarak, hocam kış geliyor, küçük çocuklarımız var, vallahi 6,5 milyon lira maaş alıyorum, kömür almama imkan yok, ne olursun bizim kömürümüzü sen bu sene temin et diye ağlıya ağlıya yanıma geldiler. Allah şahit, aynen ben şahidim. Kömür alamıyor adam ya. Devlet memuru bu. Millet bu hale gelmiştir. Geçen gün bir kardeşimiz anlatıyor. Aynen şahit olduğunu kasem ile ifade ediyor. Kasapta oturuyordum diyor hocam. Bir çocuk geldi diyor. Ortaokul talebeleri seviyesinde bir çocuk geldi. Kasabın yanına yaklaştı. Dedi ki diyor, kasap amca, biraz evvel misafirimiz gelmişti. Annem göndermiş, gelmiş senden 250 gram et almıştım. Şimdi ise misafirimiz yemeğe kalmadı gitti. O eti geri getirdim. Benim paramı verir misin diye ağlamaya başladı diyor. Bunlar yaşanan hadiseler. Müslümanlar, ben burada hikaye anlatmıyorum. Biz milletin içindeyiz, cemaatin arasındayım, halkın içindeyim, din görevlisiyim. Hepsinden haberimiz var. Millet kan ağlıyor, millet kan ağlıyor. Ama dünyanın en sessiz milleti biz, kuzu kuzu bizi istedikleri gibi götürüyorlar. O da ayrı bir dava.
Allahu Teala İslam açısından uyanmayı, İslam'ın rengine boyanmayı bize nasip eylesin inşallah. Hayatımıza İslam'ı hakim kılmadıkça korkuyorum patrikhane hakim olacak. Hristiyanlar çok çalışıyor, korkunç çalışıyor. Hem dini açıdan çalışıyor, hem dünyevi açıdan çalışıyor. İlim ellerinde, teknik ellerinde, matematik ellerinde, kimya ellerinde, fizik ellerinde, atom ellerinde, nükleer enerji ellerinde. O sahte İncil ellerinde, papalar önde, patrikler önde, dolu dizgin gidiyorlar. Müslümanlar perişan. Çok çalışmamız lazım. Hem dinimize hem dünyamıza çok çalışmamız lazım. Bizim bayram yapacak zamanımız yok. Bizim piknik yapacak zamanımız yok. Bizim top oynayacak zamanımız yok. Bizim sahnelerde pop söylemeye zamanımız yok. Çalışmaktan başka bir şey yapmamamız lazım. Ama görüyorsunuz memlekette, bütün memleketin şöhreti, şehveti, serveti iki sınıfa gidiyor. İki sınıf. Bütün gençlik iki istikamete gidiyor. Rağbet ona, alaka o iki şeye, ilgi o iki şeye. Nedir bunlar? Birisi top, birisi pop. Topun peşinde adam. Yahut pop dedikleri bir müzik türü var. Ne kadar fırlama varsa sahneye fırlayan pop söylüyor. Stadyuma fırlayan top oynuyor. Bütün gözler oraya, dikkatler oraya, servetler oraya. Geçen cuma anlattım. Bir futbolcuyu o gün anlatıyorlar. Sahaya çıkıp da 90 dakika top koşturuyorlar malum. Topun peşinden koşuyorlar. O futbolcuya senelik ödenen transfer parasını oynadığı oyunların dakikasına bölüyorsunuz. Dakikada ne kadar para alıyor biliyor musunuz? 18 milyon. Şu rağbete bakın. Daha Allah niçin rahmet etsin size? Ayak altında debelenen topa bu kadar rağbet gösteren millete Allah niçin rahmet etsin bilemiyorum. Geçen gün yine bu pop dedikleri müzik söyleyenlerden birisi bir vilayette, çoğunuz takip etmişsinizdir, 1,5 saat sahnede hopladı, zıpladı, delil. Eskiden tımarhaneye konurdu böyle adamlar. Vallahi tımarhaneye konurdu böyle adamlar. Kalçasını kıvır, kepazelik anlatmak ayıp. 1,5 saat sahnede bağırdı, böğürdü, çığırdı, hopladı, zıpladı. Aldığı para ne kadar biliyor musun? 1,5 milyar.
Böyle memleket olmaz. Böyle memleket olmaz. İlim adamlarına, ilim sahiplerine böyle rağbet gösterilmeyen, topun ve popun peşinde koşulan bir ülke Allah'tan bir şey isteyemez. Allahu Teala ülkeyi, ülkenin insanlarını yeniden İslam'a tevcih eylesin inşallah. Kardeşler, geçen cuma yanlış anlaşıldığını zannettiğim bir husus var. Onu kısaca açıklayayım. Ezan okunuyor, bitiyor. Ben de uzatmayayım çünkü uzatılması halinde sıkıntılar peydahlanıyor. İşçi, işveren, müşteri, bankaya gidecek olanlar bankadan kendisine bir sürü sıkıntı, burada anlatmaya gerek yok. Uzatmak doğru değil. Hutbeyi de uzatmayacağız, kürsüyü de ne yapalım? Zaruretler bizi bağlıyor. Yoksa bana kalsa ben akşama kadar anlatırım bu işleri. Fakat mümkün değil. Yanlış.